Zara, parfüm dünyasında geniş bir ürün yelpazesi sunuyor ve birçok kokusu pahalı markaların parfümleriyle benzerlik gösteriyor. İşte bu benzerlik sayesinde lüks markalara yüksek meblağlar harcamadan aynı kaliteye yakın kokulara sahip olabiliyoruz. Eğer bir parfüm favoriniz varsa ya da uzun zamandır yeni bir koku denemek istiyorsanız mutlaka listeme göz atmanızda fayda var. Zara Amalfi Sunray, Tom Ford Neroli Portofino. Ferah ve enerjik bir koku. Akdeniz havasını sevenler için birebir bir seçim. Özellikle yaz aylarında tercih edilebilecek bu parfüm, portakal çiçeği ve narenciye notalarıyla enerjik bir his uyandırıyor. Notalar portakal çiçeği, limon ve bergamot. Zara Amber Ego, Emporio Armani Stronger With You. Modern ve sıcak bir koku. Günlük kullanıma uygun. Hafif tatlımsı bir yapıya sahip. Kış aylarında kullanıldığında sıcacık bir his yaratır. Notalar vanilya, amber ve baharat. Zara Aromatic Future, Dior Sauvage. Cesur ve taze bir koku. Bergamotun ferahlığını lavantanın sakinleştirici etkisiyle birleştiren bu parfüm özgüvenli ve enerjik bir duruş sergiler. Notalar bergamot, lavanta, patchouli. Zara Azul Noche, Dior Midnight Poison. Gizemli ve sofistike bir gece kokusu. Amber ve gül notalarıyla klasik ama etkileyici bir hava yaratır. Özellikle akşam davetlerinde tercih edilebilir. Notalar amber, gül, odunsu notalar. Zara Black Amber, Dolce and Gabbana The One muadili. Sıcak ve etkileyici bir koku. Tütün notaları ve amberin derinliği bu parfümü maskülen ve unutulmaz kılar. Notalar tütün, amber ve baharat. Zara Vibrant Leather Cologne, Dior Homme Cologne. Minimalist ama zarif bir seçenek. Bergamot ve deri notalarıyla modern ve ferah bir tarz sunuyor. Günlük kullanım için oldukça ideal. Notalar bergamot, deri ve odunsu notalar. Zara Tobacco Collection Rich Warm Addictive, Tom Ford Tobacco Vanille. Yoğun ve lüks bir koku. Tütün ve vanilyanın büyüleyici uyumuyla kendine güvenen ve sofistike bir izlenim bırakmak isteyenler için ideal. Notalar tütün, vanilya, kakao. Zara Soft Haze Creed Silver Mountain Water. Taze ve sportif bir hava. Narenciye ve yeşil çay notalarıyla hafif ama dikkat çekici bir koku sunar. Notalar narenciye, yeşil çay ve misk. Zara L'Heure Passante, Louis Vuitton Imagination. Zarif ve rafine bir koku. Zencefilin sıcaklığı ve siyah çayın aromasıyla benzersiz bir deneyim sunar. Notalar siyah çay, zencefil, amber. Zara Ebony Wood, Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Doğanın tazeliğini ve ferahlığını hissettiren bir parfüm. Ada çayı ve deniz tuzu notalarıyla oldukça benzersiz ve hafif bir koku. Notalar kehribar, ada çayı ve deniz tuzu.